Şu an caddedeyim. Bir dakikaya alacağım. Sürmez bu.
Merhaba, kolay gelsin. Şampiyon oldunuz.
Abi 10 numara, 10 numara.
Evet, Beşiktaş şampiyon oldu. Şu an kutlamalar devam ediyor. Davullu zurnalı. Burası neresi? Barbaros Caddesi. Tamamen trafiğe kapandı. İnanılmaz polis güvenlik önlemlerini arttırdı ama halk yine sokaklara döküldü. Kısıtlamayı dinlemedi. Halk yine sokaklarda davulcu kutlama yapıyor. Görüyorsunuz. Evet. Evet. Ama sokaklar böyle. Şenlendi. Bir anda şenlendi. İnanılmaz bir kalabalık var. İnanılmaz trafik yoğunluğu var. Kutlamalar devam ediyor. Görüyorsunuz <laughs> arabaların tavanlarına çıkmış vatandaşlar. Beşiktaşlı kardeşlerimiz. Şampiyon oldular. Kutlama yapıyorlar. Evet. Merhaba.
Şampiyon!
Ne söylemek istersin? Canlı yayındayız.
Şampiyon Beşiktaş!
Evet, görmüş olduğunuz gibi meşaleler yanıyor. Merhaba. Merhaba. Evet arkadaşlar, Beşiktaş şampiyonluğu kutluyor. Şampiyon oldu. Hak ettiler. Bütün vatandaşlar şu an sokaklara döküldü. Pandemi süreci yaşanıyor biliyorsunuz. Kısıtlama var ama polis önlemleri yoğunlukla almıştı. Maalesef kısıtlamayı dinlemeyip, kesinlikle kısıtlamayı dinlemeyip halk sokaklara döküldü. Vatandaş Beşiktaş'ın şampiyonluğunu kutluyor. Evet. Ne söylemek istersin? Beşiktaş'ta adeta hayat durdu. Hayat durdu, görüyorsunuz.
Evet, şu an Beşiktaş meydana yaklaştım. Şu an Beşiktaş meydan stada çok yakınız. Ama trafik o kadar yoğun ki gitmek imkansız. Tamamen durmuş trafik durumda. Kesinlikle trafik ilerlemiyor. Yollar kapatılmış durumda. İnsanlar şampiyonluğu kutluyor. Beşiktaşlar şampiyonluğu kutluyor. Görmüş olduğunuz gibi kısıtlama, mısıtlama hiç kimse dinlemedi. Beşiktaş şampiyon oldu. Halk, vatandaş sokağa döküldü. İnanılmaz kalabalık, inanılmaz şenlik var. Beşiktaş adeta coştu. Evet, şimdi ara sokaklardan tam sahile geçmeye çalışacağım. 2 dakika sonra sahile, iskeleye varmayı düşünüyorum. Şu aralardan kaçabilirsem, ana sokaklardan. Trafik tamamen kapanmış durumda zaten. Caddelerde trafik tamamen kapandı. Şu ara sokaktan şansımı deneyeceğim. Evet, biraz dar sokaklar ama idare edeceğiz artık. Beşiktaş coştu. Adeta Beşiktaş coştu.
Evet, caddeye çıktım. Çırağan Caddesi'ne. Beşiktaş Çırağan Caddesi'ne yönümü çevirdim. Beşiktaş stat istikametine. Trafik polisleri zaten görüyorsunuz. Görevlerini yapıyorlar ama maalesef herkes sokağa dökülünce yapacak bir şey kalmadı. Ellerinden bir şey gelmiyor. İnanılmaz. Evet, burayı da kapatmışlar trafiğe. Beşiktaş stat yönüne trafiğe kapatmışlar. Bakalım girebilecek miyiz? Evet, dönüşe izin vermiyor girişe. Evet, buradan da giremiyoruz. Meşale düştü yere. Vatandaşın meşalesi.
Geldim oğlum. Soldan devam et.
Evet, girişimize izin verilmedi. Kesinlikle. Evet.